Selamlar arkadaşlar. Çorum Garanti Araban'dan Oğuz ben. Bugünkü arabamız Fiat Egea 1.4 Easy 95 beygir. Bu arabanın hiçbir yerinde boya yok. Tabi makineyle baktığımız zaman. Şimdi kameraman arkadaş şöyle yaklaştıralım biraz. Bakın görüyorsunuz buralarda boya yok. Basıyorum. Arkadaşımız bu aracı şehir dışından almış. Kendisi oraya gitmeden ekspertiz yaptırmış. Bu araca boyasız demişler. Araç boyasız, evet. Bakın. Boyasız. Boya yok. Bakın boya yok. Bu 120, 110-120 mikron kalınlık normaldir bu araçlarda. Bakın 110-120 yine. Aynı şekilde buraya basalım mesela. Bakalım. 110, 120, 130. Evet, boya yok. Doğru. Ama birazdan göreceğiz. Boya var mı yok mu? Yok. Görünüyor. Kaputa basıyoruz. Boya yok. En ucuna basalım. Bakın burada da yok. Boya yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Ama burada bir nokta var. Onu size göstereyim. Kuzen, şu açıdan al. Fark ediliyor mu bakalım bir. Bakın buraya çelik rötuş benzeri bir şey yapılmaya çalışılmış. Ancak olmamış. Bakın böyle ışık altında bakıldığı zaman görülebiliyor. Şu şekilde. Bu aracın sağ yanında böyle boya var. Ama bunu makinayı bastığımız zaman makine kesinlikle okumuyor. Kesinlikle okumuyor. Fakat burada boya var. Bu araç rutuşlanmış ama rutuşlanma böyle olmaz ki. Araba boydan boya rutuşlanmış. Şimdi bakın burada boyası düzeltme var. Üstü rutuşlanmış. Şöyle baktığınız zaman hiç belli olmuyor. Bu araç ilandayken bunu asla anlayamazsınız. Boyasız görünür, tertemiz görünür. Ama işte böyle ışık altında yakından incelendiğinde bu tip şeylerle karşılaşabiliyoruz sıklıkla. Arkadaşlar şöyle bakın burada da var.
Görüyorsunuz. Bunlar bu arabaya boyasız demek yanlış olur. Boyalı demek de aslında böyle insanı biraz yanıltıcı gösteriyor ama rötuşla, yani fırçayla boyamış demek daha doğru olur bunu. Bu aracı böyle fırçayla boyamışlar arkadaşlar. Bakın arkası aynı şeyler arkada da devam ediyor. Bakın görüyorsunuz değil mi rezaleti? Yani bu araç sırf boyalı olmasın diye mi yapılmış bir şey? Yoksa usta kör mü oldu acaba? Yapan usta biraz kör olmuş galiba artık. Onun etkisi de var. Arabanın sağ yanı hep böyle arkadaşlar. Sağ yan kısmı full böyle bu şekilde. Bu araca boyasız, hatasız denmiş. Yani bakın kapıda ezikler var. Işık altında belli olabiliyor. Tam şurada bakın şu an yansıyor ışığın altından göçük olan kısım. Aracın durumu bu. Bu kısmında hiçbir şey yok. Fakat aracın sağ yanı komple fırçayla boyanmış arkadaşlar. Böyle bakıyoruz, basıyoruz. Hiçbir şey de çıkmıyor ayrıca. Her yer eşit gösteriyor. Ama işte gözle bakıldığı zaman bu şekilde çıkıyor. Hepinize iyi günler dileriz.